Merhabalar, 2019'da sorulmuş yine mükemmel bir integral sorusuyla birlikteyiz. Demiş ki 0-6 kapalı aralığında sürekli bir f fonksiyonu için türevlenebilir olduğu aralıkları göstermiş arkadaşlar. F türev x'i grafiği var elimizde. Grafikte sadece küçük bir detay. Şurada bir c değeri var. Bunu bilmiyoruz ve amacımız bunu bulmak. C'nin sadece 0 ile 2 arasında olduğunu söylemiş. Daha doğrusu bulmak değil, C değerini bulamamız imkansız bu bilgilerle ama sadece yaklaşık değerini sormuş. Yani hangisi olabilir demiş. Şıklarda muhtemelen bulduğumuz ya da bulacağımız bir aralıklardan denk gelen tek bir şık var. Onu elde etmeye çalışacağız. Şimdi önceki videolarımda da söylemiştim ama izlemeyenler için tekrardan şunu net bir şekilde ifade etmek istiyorum sevgili dostum. Şimdi herhangi bir koordinat sisteminde atıyorum şöyle bir fonksiyon var ve bunun sınırlarını belirlemiş. Atıyorum burası A olsun, burası B olsun ve bu da f türev x olsun. Şimdi net bir şekilde şu alana eğer s dersek şunu biliyor olmalısın. Yoksa burada işin yok arkadaşım. Otur önce integralde alanın ne olduğunu anlamaya çalış. A'dan B'ye f türev x'in integralini aldığımızda dx bunun altında kalan S bölgesini verdiğini bilmen lazım. F türevin integralinde f olduğunu biliyorsan eğer, üst eksi 6 da biliyorsan bunun aslında fb eksi fa olduğunu anlayabilirsin. Şimdi bu bizim için anayasa. Bunu mutlaka biliyor olmalıyız. Şimdi buradan yola çıkarak bu f türevinin altında kalan parça parça dikdörtgenleri bulup C'ye kadar ulaşmaya çalışacağım. Daha doğrusu F6'ya kadar ulaşmaya çalışacağım. Daha da doğrusu F6'yı C cinsinden bulursam eğer aralığı biliyorum, elde edebilirim. Şimdi ilkiyle hemen başlayalım. Şimdi şu aralık, uzun uzun integralleri yazmayacağım artık. Şunun yerine şunu yazabileceğimi biliyorsunuz. Bu taradığım kırmızı bölge 2 çarpı 3'ten 6 birim yapacaktır. Ve bu aslında f3 eksi f0'dır. İntegrali 0'dan 3'e kadar aldığınızı düşünürseniz bunun 2 çarpı 3'ten 6 olduğunu söyleyebiliriz. Peki burası 6. F5'i vermiş bize, F0 vermiş 5 olarak. O zaman F3'ün 11 olduğunu söyleyebiliriz. Cepte. Hemen geçiyorum diğerine. Bakın şuradaki alan. Burada sadece bir fark vardı. Eğer şu f fonksiyonu ya da f türev fonksiyonu ya da integralini ya da alanını bulacağın ifade x ekseninin altında oluşuyorsa o integrali aldığında integralin değeri negatif çıkıyordu. Alan değişmiyor. Tabii ki alanı pozitif ama integralin değeri sınırlı, yani belirli integralin değeri kesinlikle negatif çıkıyordu. O zaman burası alansal olarak 1 çarpı 3 Yani 3. Ama biz integral aldığımız için f4 eksi f3'ün, yine şunu ayarladım sevgili dostlarım, eksi 3 olduğunu söyleyeceğiz. Ve buradan f4'ün ne olduğunu bulmuş olacağız. Burayı bulmuştuk 11 olarak. At diğer tarafa 8 olarak bulunur. Peki gelelim son alana. Şu alanı bilmiyoruz ama C cinsinden biliyoruz. Bakın şurası C, burası da 2 birim, doğru mu? O zaman bu alan 2C. Yani diyeceğim ki f6 eksi f4'ün kesinlikle 2C olduğunu söyleyebilirim. Peki f4'ü biliyorum 8 olarak. O zaman f6 nedir? 2C artı 8'dir. Bingo. Şimdi sonuca bağlayalım. C bu aralıktaysa, yani 0 küçük C küçük 2 ise tabii ki 0 küçük 2C küçük 4'tür. Ve son darbe 8 küçük 2C artı 8 küçük 12. Ne yaptım? Oluşturdum. 2 ile çarptım. 8 ekledim her tarafa. Ve bu işte bizim aradığımız f6 değeri. F6 değeri kaçtır bilmiyorum. Sonsuz adet değeri olabilir. Evet, ama 8 ile 12 arasında olduğuna eminim. Yani cevabımız C şıkkıymış. Çok güzel bir soru. 2021'deki çözdüğüm o soruyla çok benzer. Demek ki yani tekrar tekrar aynı soru tiplerini sorabiliyorlar. Mutlaka aklında bulundur. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.